Gold Star'da o pompalı, başka bir şey yok.
Mor pump. Bence şöyle yapak mı? Dur dur dur. Hepsini at. Hepsini at. Şöyle yapak. Gel buraya. At lan. At lan onlara. Şöyle. Bundan bu. Nasıl iş?
Bunlar
Mor susturuculu Scar. Bence çok güzel olur. Başla.
mini falan var mı?
Ya mini istiyorsan al da.
Mini ile al.
Ben basamam mini. Ben almayacağım mini. Çünkü zaten basamıyorum. Sen bana fırsat vermiyorsun. Ya bu fight atmak ya. Ama tamam. Alamıyorum. Başka oyuncuya aitmiş. Orada. Abim. Abi. Abi. Hayır. Abi hayır. Abi. Abi lütfen. Abi lütfen yapma. Abi lütfen yapma. Za X'te, Yandex'te, biletler Biletix'te. Biletix. On dura bara benden bana ne yapayım buradan balama. Ya yok ya. Abi hile. Şaka şaka. <laughs> Öyle sana diyorum. Of pingim çıktı, sıkmasana be. Uy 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 uy. Huh. 200 ping sabit bu arada. 200 ping sabit. 200 ping sabit. Tam 30 ping oldu. Ora böyle bir. Oy, Backtrack olmaz mu? Hileyim ben. Lan nereden çıkacağım ama? Of. Abi çok pingim var. Mal bozuk. Aa, Ömer Tarık gelmişsin. <laughs> Gelmiş çocuk. Of. Oy.
30 vurdu be.
Ne oldu? Ne oldu?
30 vurdu be. Helal lan ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Evet benim ya, benim. Benim.
Ben şuradan mini dağıtayım hemen.
Benim. Ben Emir.
Ulan bir de pingim var, yayındayım. Seni böyle alıyorum. Utan lan.
Ya bak bu pal 30 vurdu orada, dikkat et, bak beni sinir etme ha.
<laughs> Hadi hadi geç. Hadi hadi geç geç hadi. Hadi.
İyi. Zırh al zırh.
Bana bak vururum ha. Alamıyorum kardeş, alamıyorum sen. Kardeş medium. Hoppa. <laughs> Açıyorum. 3, 2, 1. <laughs> Tamam hadi tamam. Tamam. Hadi adam akıllı bu it var. Ulan Pink'ten <laughs> seni aldım ama orada ya. <laughs> Çok bir sövmüşsündür kesin orada. Öyle böyle bendelim. Aa, pompalı 30 vurdu ya. Gördün mü? Mal bozuk gelmiş. Mal bozuk. Ömer Tarık. Bak şimdi. Oralara ben vay adam bora banlı yenen nali Acıttı. Erkek adam dediğin aşağı iner. Erkek adam dediğin aşağı inmez. Sesli nasıl konuşuluyor mu? Sesli konuşulmuyor kanka. Ben yayında olduğum için sen sesin sadece chatten konuşabiliyorsun. Ya senin ben. Ya amına koyayım. Ah, var ya sen bittin. Bittin lan sen.
Yok oldu.
Mal bozuk. Mal bozukmuş. Neden malım bozuk? İyi mal vermemişler. Vay vay vay, editlere bak. Görüyor musun Ömer Tarık? Sen bilmiyorsun ki oyunu ama. Bir kere de ben yapayım. Ya! Ben yapacağım. Bir saniye bir saniye. <laughs> Dur dur dur. Dur. <laughs> Yanlış yaptım. <laughs> Sesli konuşma bir tane uygulama var Discord ama.
Olmaz. Şimdi sen onu yapamazsın. Tamam, ben parka çıktığımda söylerim sana Ömer Tarık ya. Of. Çık lan. Kelleyi göstersene bir kelleyi. Bak tam da kafayı izle Ömer Tarık. Burcu söyle. <laughs> Alo, wow. Geçmiyorum kardeş. Bir sorun mu var? Hı? Geçmiyorum. <laughs> Tamam geçiyorum hadi geçiyorum. Şşş, bak ne yapayım. Hadi gel. Sen de mi canlı yayın açacaksın? Yalnız canlı yayın açmak kolay değil yani. Söyleyeyim sana. Doğrulama falan yapacaksın. Yapacaksın da. Yapacaksın da. Ebinin amı kadar. Sıkma. Tamamdır. Nam aldım abim, sıkabilirsin. Aman koyayım deeprise ya. Aman koyayım deeprise ya. <laughs> Bedava 78 vurdum. Hayır. Abi. Uf.
Hadi son bir yer atak da benim gitmem lazım.
Şarkı ne?
Doğum çağırıyor. Gideceğiz. Benim son bir yer daha gireyim, ondan sonra çıkmam lazım. Doğum çağırıyor, araba ineceğiz.
Ha. Bu değil.
Ya şey var ya, dünya şampiyonası var şimdi.
Adam sen açarsın yani.
Şampiyon ligine çıkmam.
Adam sen açarsın. Ömer Tarık izle şimdi nasıl alıyorum. Sıkmasana be. Ya. Dur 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 sıkma. Bir saniye. Bir saniye lan. Ne oluyor? Edit mi yapamıyorum ben? Lan. Bir saniye. Ne oluyor lan? Hı? Heh tamam gel. <laughs> Ya yine boks aldı ya. Of 20 can. Kazma yemeyeceğim ya. Tamam kimse yok. Ömer Tarık var. O da zaten şey bilmiyor ki oyunu. 28 ping arkadaşlar. Ping yani.
Ben şimdi çıkmam lazım. Sonra geliyoruz, tamam.
Tamam. Bir konuşsana. Bir konuşsana. Hayır yayındaki ne diyorum yayındakine.
Efendim?
Ömer Tarık diyorum. Konuşsana be.
Bak senin oynadığın PUBG'den daha güzel bu oyun. Tamam mı? O aman PUBG'si tamam mı? Aman PUBG'si gibidir. <laughs> Bu oyun PUBG'den daha güzel ha, söyleyeyim sana. İlk başta. Ya sen diyeceksin ki PUBG niye çekmiyorsun lan, ben PUBG'ci miyim? Ömer Tarık. PUBG. Bak bu oyunda boyut var. PUBG'de var mı lan bu? Ha, var mı PUBG'de? Söyle bakayım. Var mı lan? Var mı lan? Var mı lan delikanlı? <laughs> Ya yürü git yani. Ben maskara seçilmiş amına koyayım. Dans var mı lan? Dans var da var. Danslar var mal gibi. Sen bir de bu dansı gör lan. Sen bizim dansları biliyor musun? Sen bizim dansları biliyor musun bu dansları? Hı? Bilmiyorsundur değil mi? O zaman şimdi sana göstereyim ha. İzle de gör. Şimdi kostümler var bir tane. Sana şimdi öyle bir kostüm göstereceğim ki bak şimdi.
Konuşuyor arkadaşlarınla.
Hop konuş.
Ah, geldim, sonunda geldim. Al bu danslar var mı? Bu kostümler var mı? Ha? Diyordun ya. Bak bakayım. Var mı bu? Danslara bak. Kol bastı. Yağdır para yağdırıyor. Bak nasıl. Ha. Ha ne oldu? Sesim geliyor mu?
Reis hazır ver hadi arenaya gir.